Buydu. Dördüncü, başarılı insanların diğer özelliği.
Çalışmaları.
Evet, çalışmaları. Bakın arkadaşımız hiç literatürde olmayan bir kelimeye şimdi yer verdi. Çalışmak dedi. En son ne zaman çalıştınız?
Geçen sene.
Geçen sene. Harika. İyi bir ara vermişsiniz. Bu sene lise 3 mü şu anda?
Evet.
Güzel. Zaten seneye öbür sene inşallah vaktimiz.
Şaban olmaya
Ha, şampiyon olacak arkadaş.
Şaban olmaya.
Ne?
Şaban olmaya kararlıyım.
Yok, öyle herkes şaban olamaz. Şaban doğulur, olunmaz. <laughs> Değerli arkadaşlar, evet, çalışmak dedi. Mustafa Kemal Atatürk'ün de dediği gibi bizim aslında tek bir şeye ihtiyacımız var arkadaşlar. Çok çalışkan olmaktır. Son bir kelime, başarılı insanların diğer özelliği ne olabilir? Kendine güven ve başkalarına güvenme diyor arkadaşımız. Doğru, teşekkür ederiz. Başka, başarılı insanların diğer özelliği ne olabilir? Efendim? İnanmak. Teşekkürler. Değerli arkadaşlar, bakın çok zeki bir kitleyle birlikte olduğumu şimdi yine anladım. İçeri girerken Seyfettin Bey ve İbrahim Bey dediler ki hocam dediler, bugüne kadar Türkiye'nin ve dünyanın muhtelif yerlerinden seminerler vermiş olabilirsiniz. Bugüne kadar yüz binlerce insanla beraber olabilirsiniz ama dikkat edin dedi içeri girerken. Bugüne kadar böyle bir gençlikle, böyle bir zeka ve böyle bir kapasiteyle asla bir araya gelmemişsinizdir dediler. Sonra güldüklerinde şaka yaptıklarını anladım. Ama aslında şaka yapmadıklarını sizden aldığım cevaplardan sonra yeniden anladım. Şaka yapıyorum, lütfen anlamışsınızdır. Değerli arkadaşlar, hakikaten başarılı insanların en belirgin özelliği hanımefendinin dediği şey önce bir hedef. Önce hedefi koyuyorlar, sonra hedefe varacağına dair %100 bir inançla yaşıyorlar. Bakın bir hedefimiz... Evet, çok ani gelmeseydiniz keşke. <laughs> Evet, pardon. Ses, bilgi, evet. Hayır Allah'tan kalbim yok. <laughs> Şimdi o kadar hızlı geldi ki ben dedim herhalde canım sıkıldı şöyle ilk gideyim. Allah'tan sakin davranın arkadaşlar. Ama bu iyi değil mi? Evet, ses çok iyi oldu. Çok teşekkürler. Bir alkış lütfen.